Bir Bismillah demiştir.
Evet.
Ondan sonrası da gelir Allah'ın izniyle.
Yani aslında işte Allah'ın affetmeyi sevmesi ve kullarını affetmeye teşvik etmesi gibi Allah tövbe eden kullarını da aynı şekilde tövbelerine olumlu şekilde cevap vermeyi ve kullarının da tövbe etmesini arzu ediyor. Şimdi mesela yine Nur Suresi 31. ayette ey inananlar, müminler, Allah toplu halde topluca tövbe edin ki kurtuluşa erebilirsiniz. Yani Allah bize kurtuluşun formülünü veriyor aslında.
Evet.
Nasıl kurtuluşa erebilirsiniz? Hatanızın farkında olarak samimi bir şekilde Allah'a yönelerek ve onu bilinçli olarak en azından tekrarlamamak arzusuyla tekrarlamamak üzere.
Hı hı.
Tekrarlayabilirsiniz ama işte nefsinize yenik düştüğünüz için tekrarlayabilirsiniz bunu ama bilinçli olarak, yani ben yine yapayım yine tövbe edeyim. Allah yine beni affetsin şeklinde dediğini mesela buyurun abi.
Ha, tekrarlayabilirsin derken hani vurgun zaten var, geniş yapıyoruz hani.
Evet, nefsini tabii, evet.
Yine tövbeye.
Yani tekrarlamaya izin anlamda söylemiyoruz. Evet.
Kesinlikle tabii ki.
Evet.
Şimdi mesela yine
Zafiyet olarak söylüyoruz onu.
Evet. Evet.
şimdi mesela aslında Allah bize hangi tövbenin nasıl kabul olacağını yine ayetlerle çok net bir şekilde açıklıyor. Mesela burada birkaç ayet aklıma geldi. En'am suresi 54. ayette aynen şu şekilde ifade ediliyor. İçinizden her kim bilgisizlikle bir kötülük işler de ardından tövbe edip halini düzeltirse, bilgisizlikle bir hata işleyip, günah işleyip, kötülük işleyip ardından tövbe edip halini düzeltirse hiç kuşkusuz Allah çok affedici, çok merhametlidir.
Hı hı. Evet.
Yani orada dikkat ederseniz o bilgisizlikle yapılan bir hata var ve yine halini düzeltme eylemi var.
Evet.
Evet.
Halini düzeltme.
Yani bir pişmanlık söz konusu yine.
Yine mesela Allah'ın kabulünü üstlendiği tövbe de çok net bir şekilde yine ifade ediliyor. Nisa suresi 17. ayette şöyle deniyor. Allah'ın kabulünü üstlendiği tövbe bilgisizlikle kötülük işleyip de çok geçmeden tövbe edenler içindir. Hani dedik ki onlar bir hata işlediklerinde ya da şeytandan bir vesvese geldiğinde hemen Allah'ı hatırlarlar ve uzak dururlar dedik ya.
Evet. Evet.
Bilgisizlikle kötülük işleyip de çok geçmeden tövbe edenler içindir. Allah işte böylelerinin tövbesini kabul eder. Allah en iyi şekilde bilendir, alimdir, bilgeliğin kaynağıdır, hakimdir.
Evet.
Mesela net bir şekilde ifade ediliyor. Yine bir açıklık daha getiriyor. Hemen bir sonraki ayette Nisa suresi 18. ayette deniyor ki yoksa kötülükleri yapıp yapıp da her birine ölüm geldiğinde işte şimdi tövbe ettim diyenler için tövbe yoktur.
Evet.
Program başında Firavun'un tövbesinden örnek vermiş hatırlıyorsunuz Yunus suresinde.
Evet.
İnkara batmış olarak ölenlere de tövbe yoktur. Böylelerine biz korkunç bir azap hazırladık.